Yazınız vardı ve geçen haftalarda gündem olan bir de konu var. O konuyu da işlediğiniz bir olaydı. Kırmızı listede var olan, ismi olan Sefer Açar isimli bir PKK'lı teröristin etkisiz hale getirilmesi haberiydi ve o teröristin üzerinde de 1998 yılında düşen bir helikopterdeki Mehmetçiğin parası çıktı ve onun üzerinde de bir not vardı. Bu konuya da yakından ilgilendiren bir yazınız vardı. O helikopter kazasında ilişkin arama kurtarma faaliyetlerine katılan askeri heyete dair değerlendirmeleriniz vardı. Yüzbaşıya dair vardı. O arama kurtarmaya katılan ve o yüzbaşının emekli albay olduğunu bugün ifade ettiniz. Diğer yandan Semih Terzileri de aynı yazının içerisinde yazmıştınız, incelemiştiniz. Bu yazınızdan bize biraz bahseder misiniz? İzleyicilerimiz için açar mısınız bu yazınızı?
Ya esasında o göndermelerin hepsi işte yaşa ilişkin göndermelerdi. Yani şunu söylüyordum ben, liyakat sistemi ne yazık ki yeterince doğru çalışmıyor. O helikopterin arama kurtarma görevine gönüllü giden yüzbaşı niye bugün emekli albay? O helikopterin arama kurtarma görevine herkesin önünde giden Tuğgeneral niye bugün Genelkurmay Başkanı adayı değil gibi bir şeyle sordum onu. Yani yaşla ilgili son bir şey söyleyip o meseleyi anlatayım size. Okurlarım da biliyor onu. Ya bu hükümetin asker seçmekten anlamadığını hepimiz gördük 15 Temmuz'da. Yani seçtikleri, iyi dedikleri adamların hepsi bunlara silah çekti. Ya da göstermeleri gereken tepki gösteremediler yani. O belli. İşte ben orada şunu söylüyordum o yazıda. Bu olay beni tabii 20 yıl öncesine götürdü. O düşen helikopterin arama kurtarma görevine giden kişilerden biriyim ben. İlk kez söylüyorum. Ben normalde kendimle ilgili de böyle şeyler anlatmam. Tabii o gün bir operasyon var. Hakkari, DAĞLICA ve Irak'ın kuzeyini içeren bir operasyon var ve ben Şemdinli'deyim o sırada. Bir helikopterimizden haber alamıyoruz. 10 dakika, 20 dakika, 40 dakika, 1 saat, 2 saat artık helikopterin düştüğüne kani olduk. Fakat an itibariyle de muazzam bir hava muhalefeti başladı. Ana birlikler artık o helikopterin düştüğü varsayılan bölgeden geri çekilmiş. Yani olaya müdahale edecek hiç kimse yok ve müthiş bir hava muhalefeti var. Yani 30-40 knot'u geçen bir rüzgar, hiçbir hava aracı havalanamıyor. Hava aracı havalanamadığı için arama çalışması yapılamıyor. Bölgeden işte arama kurtarma birlikleri gelemiyor. Diyarbakır'dan ve Hakkari'den. 17 Mehmetçiğimizin olduğu bir helikopter Basyan Vadisi yakınlarında, DAĞLICA yakınlarında, Basyan Vadisi girişinde bir yerde düşürülmüş. Uygun personelden bir arama kurtarma timi kurulmasını emretti Jandarma Asayiş Komutanı ve Şemdinli personelinden, gönüllülerden. Ben de o grubun içindeydim ve olaya ilk müdahale eden Yüksekova Taburu da tam o aralarda ya gelmişti ya gelmek üzereydi. Oradaki aziz şehitlerimizin naaşlarını o helikopterin içerisinden yanık bedenlerini çıkaran kişilerden biriyim. Orada Oğuz Üsteğmen'i vurmuşlar havada gövdesinden ve boynundan. O helikopterin Şeyin üzerine, cycle'ın üzerine devrilmiş kumanda kolunun ve helikopter sırt üstü çakılıp saçılmış etrafa Mehmetçiklerimiz. Bir kısmı hemen şehit düşmüş, bir kısmı olay yerine yağmalamaya gelen alçaklarla çatışa çatışa şehit düşmüş. Biz hedef bölgeye vardığımızda hala bölgede yoğun bir terör şeyi vardı. Hatta orada bir başka helikopteri de düşürmek istediler. Konan bir helikopteri biz müdahale ettik. Orada da iyi bir sakatlık daha geçirdim yine bacağımda. Müdahaleyi yaptık. Çok detayın önemi yok. Yanık bedenlerini, orada yanmayan tek şey o paraymış demek ki. O alçak o parayı aldıktan sonra yanık bedenlerini taşıdık onların. Bir canlı adam kurtuldu. Bir yaralı, Engin Yaşar diye. O ara hapisteyim, 2010 yılı. Oradan canlı kurtulan, yaralı kurtulan Engin Yaşar'ın Orman Bölge Müdürlüğü'nde geçici işçi olmak için ayaklarındaki platinlerle koşturulduğu haberini okudum cezaevinden. Burnumun kemiği sızladı. Bir de kayıp var orada bulunamayan. Yani 15 şehit, bir yaralı, bir de kayıp var. O gün o göreve benimle birlikte atlayan o kahraman yüzbaşı, kahraman, tam bir vatan evladı, emekli albay şimdi. Yani işte Yüksek Askeri Şura'daki liyakat sisteminin bozukluğunu anlatıyorum. Orada benimle beraber atlayan ve o boyun noktasındaki teröristleri püskürten, diğer helikopteri kurtaran astsubay arkadaşım bir başka kahraman. Eşinin başörtülü diye oradan atıldı. Bu da bizim 28 Şubat'a ilişkin orada detaylı bir değerlendirme yaptım yani o yazıda. Ve kayıp adam, oradaki kayıp adam. O öykü tabii orayla bitmiyor. Burnumuzun kemiğini sızlatan kısmı. Olayın üzerinden 2 yıl geçtikten sonra ben işte bir ameliyatın nekaat süresini atlatmak için Ankara'daydım. Özel kuvvetlerden bir devre arkadaşım, dikim evinde çalışan çok sevdiği bir arkadaşı olduğunu, oğlunun şehit olduğunu, ona cenazesini, yanık cenazesini teslim ettiklerini ama daha sonra bu başkasının cenazesi diye aldıklarını söyledi. Sen de Hakkari'de görev yaptın, biliyor musun konuyu dedi. Ben dedim olaya ilk müdahale eden kişilerden biriyim yani, biliyorum. Kayıp olarak söylemişler. Yani yaşama ihtimali var mı dedi. Dedim yok. Olayın oluş biçimi ve PKK'nın bu konudaki alışıldık propaganda şeyini kendisi de biliyor, yaşama ihtimalinin olmadığını. O arkadaşım çok iyi tabii ki, yıllarca özel kuvvetlerde çalışan bir adam. Ama aileye anlatamıyormuş bir türlü ve aile oğlunun yaşadığını rüyalarında görüyorlarmış. Hocalara, medyumlara gidiyorlarmış. Çaresizlik böyle bir şey. Oktay bunu söyler misin dedi aileye. Yani bunlara bunu sen söylemelisin ki acılarıyla yüzleşsinler ve bunu unutsunlar. Hayatımda aldığım en zor ikinci görevdi. Yani bir tanesi şehit onbaşı Mustafa Solak'ı ailesine teslim etmekti. En zor görevim ikincisi de buydu. Yani bir aileye oğullarının yaşama umudunu öldürürcesine o öldü. Ve geldiler koşarak tabii ki. Ben söyledim. Yani o gözlerindeki pırıltının sönüşünü gördüm. Kendi mezarsız şehit oğluna sarılamayan babanın bana sarılışını ve o vücudunun yangınını hissettim. Tabii bizim de yanıyor yüreğimiz. Sürekli yandı yüreklerimiz böyle. Bütün bunları yaşadıktan sonra sertleşiyorsunuz. Bütün bunları yaşadıktan sonra köşeleriniz belirginleşiyor ve Ondan sonra siyasetçinin bir tanesi gidip PKK'nın siyasi koluyla pazarlık yapmaya kalktığı zaman siz bütün bunları yaşamış birisi olarak bunu suhuletle ve demokratik şeyler içerisinde değerlendiremiyorsunuz. Çünkü vatan dediğiniz şeyi ne olduğunu biliyorsunuz, bedel ödemişsiniz, kan dökmüşsünüz, arkadaş vermişsiniz falan. Bunu yazdım ki herkes bir bugün bedelli askerlik diyenler, bugün elini Yüksek Askeri Şura'nın içine sokmaya çalışanlar, bugün 15 Temmuz üzerinden orduya düşmanlık edenler ya da bugün çeşitli politik hesaplar üzerinden PKK'nın siyasi koluyla düşüp kalkanlar bir durdukları yeri şöyle bir gözden geçirsinler ve o devletin tepesindeki adamlara da sesleniyorum. Engin Yaşar o 2010 yılında, yani bugün yine gündeme geldiği için söylüyorum. Orman Bölge Müdürlüğü'nde geçici mevsimlik işçi olmak için koşturan o gazi kahraman çocuk. Şimdi nerede ne yapıyor bilmiyorum ama lütfen bu adamı bulsunlar ve eğer bir işi yoksa bu adamı bir iş bulsun bu devleti yöneten adamlar. Yani Yüksek Askeri Şura'ya ellerini sokup orada kimin albay olacağına karar vermek değil onların yapması gereken iş. Böyle şeylerdir. Özü bu yani. Kolay olmadı hiçbir şey. Hiçbir şey kolay olmadı. Ben işte o helikopter meselesini niye anlattım? Bu ordunun yükselmeyi hak eden kahraman subayları, astsubayları, Özel Kuvvetler Nizamiyesi'ni 15 Temmuz gecesi çatışa çatışa alan o kahramanlar 15 Temmuz ihaneti olmasaydı emekli albay olacaklardı, bak ben sana söyleyeyim. Niye? Çünkü bu hükümetin seçim kriterinde Semih Terzi Tuğgeneral oluyordu ama adını vermiyorum, o gece çatışan aslanlar emekli albay oluyordu. Şimdi bunların bu işten anlamadıklarını kendileri de eylemli olarak 15 Temmuz'da gördüler. Hepimiz gördük. O dağlarda mücadele eden adamlar bunlar sayesinde tasfiye edildi. Bunlar sayesinde sırf alnı secdeye değiyor diye Fethullahçılar şey yapıldı. O yüzden bıraksınlar kardeşim Türk ordusunun yakasını. Bıraksınlar, Türk ordusu 5000 yıllık bir ordudur. NATO zehrini de atar bünyesinden. Ben sana söyleyeyim. Hepsini atar. Yeter ki bıraksınlar. Bir kendi haline bıraksınlar ya.